Şirin aşkına neyim var acaba? Bir şirin kadar sağlıklıyım. Hayır, ha, hay, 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 <laughs> hay. <p'si. gülüyor> ah, alerji olamaz ki bu. Ay. Ah, <laughs> bu şirin babanın sesine benziyor. Hay, hay. Ah, p'si. şirin baba, <laughs> şirin baba. Şirin baba, iyi misin? Doğrusunu istersen gözlüklü ben ben ben. Ah galiba hal her şey oldum. Sen hiçbir şey için şirinlenme şirin baba. Her şeyi bana şirinle tamam mı? Ha, zahmet etme. Ah gözlüklü zahmet etme seni. Ah Hay hay. Aa, hayır hiç olur mu şirin baba? Ben ısrar ediyorum. <laughs> ay umarım gözlüklü çok yardım etmez. Ah Ay, ay, ay. Neye karşı alerjim var acaba? Şirin otuna mı? Ay, hayır, şirin otu değilmiş. Merhaba şirin baba. Ben senin için biraz inat şirin dedim de. Sana söyledim gözlüklü bebe! ben. ben nerede değilim galiba? Ay şimdi, şimdi oldum galiba. Ay nerede oluyorum galiba? ay. ay şey. Oh. <laughs> hmm, evet biraz sevinci. Sen hiçbir şey için merak etme Şirin Baba. Ben sana ne iyi Şirin ne çok iyi biliyorum. <laughs> Aa, bana yardım etme. Lütfen bana yardım etme gözlüklü. İşte Şirin Baba. Bu nezledir için özel reçetem. Kendini yepyeni bir Şirin gibi hissedeceksin. Ha, ama, ama, ama ben nezle olmadım ki. Ha, ha, bu da ne? Ay, bu ne böyle bu ne? <laughs> Ay, ay, ay. Şirin. Bu benim özel formülüm Şirin Baba. Tamamıyla bana ait. Biraz kırmızı biber, biraz yeşil fasulye, biraz da acı baharat kattım ve... Aa! Aa! Ay! Aa, galiba biraz acı olmuş öyle değil mi Şirin Baba? <laughs> Aa, Şirin aşkına bu gerçekten de kötü bir bulut. Evet, umarım daha yakına gelmez. Bu ne biçim bulut böyle? Ah! Ya o. Ah, şey, ah, şey, ah şey. ama belki Şirin babanın alerjisiyle bir ilgisi vardır bunun. Evet, galiba üstüne şirinleyip bir baksam iyi olacak. Ee, benim de gelmek isteyen var mı? Hayır, sağ ol. Ben kurabiye Nereye yapacağım. Gerişiriz. Çiçeklerimi sulamalıyım. ben de şey yapacaktım. ay ay ay. ay. E, hadi ay, ama korkak ay. Şirin. Bunun ne olduğunu şirinlememiz lazım. Ö öyle mi? Doğrusunu istersen, bu bulut gerçekten çok garip görünüyor korkak. Hı? Hı <laughs> Ya şirin baba şirinleten de bu olmalı, ha? gök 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 o oh, şirinler aşkına. İşte oradalar. Onları gördüm. Oradalar. Yere, yere çakılacağız. Dikkat, Dikkat kaçın. Kaçın. Aa, Siz iyi misiniz? Ben iyiyim Şirin'e ama güçlüden emin değilim. Bir de ona sor. Şirin aşkına, bu bulut insanı fena şirinliyor. Şirinlemekten nefret ederim. Aha, ne oldu? Bulutu sen mi şirinledin yoksa? Ay. gökyüzü şirinliyor, gökyüzü, gökyüzü. Ay gökyüzü şirinliyor mu? Bu çok saçma korkak. Eh, gökyüzünün şirinlediği görülmüş şey değil doğrusu. Doğru söylüyorum. Şey, i̇sterseniz güçlüye sorun. Gökyüzü şirinliyor ha? mu güçlü? Şey ya, pek emin değilim. Biri kafama şirinledi. Oy. Ha, bu doğru. Gökyüzü şirinliyor. Açı, açı. Ay, gözlüklü. Bana öteki kitapları getir? Getiriyorum Şirin Baba. İşte kitapları Şirin Baba. Benim cevabım bunların içinde bir yerdedir. Şirin Baba, Şirin Baba. <laughs> şirin Baba bugün kendini peki hissetmiyor korkak. Bu yüzden de. Ama ama gökyüzü şirinliyor, gökyüzü şirinliyor. Bu şirin saçması bir şey, gökyüzü asla şirinlemez! Hadi şimdi şirinle buradan! Ne Korkak ne istiyordu gözlüklü? Aa, hiçbir şey değil Şirin Baba, hiçbir şey değildi! Ama gökyüzü şirinliyordu, kendi gözlerinde gördüm gökyüzünün şirinlediğini, sen de gördün. Ee? Güçlü, lütfen sen de söyle gökyüzü şirinlemiyor muydu? Pek emin değilim Korkak, benim tek şirinlediğim korkunç bir baş ağrısı. Oaaaa! <laughs> Şimdi hiçbir Şirin bana inanmayacak. Aa! Bulut gittikçe kötüleşiyor. Belki de korkak Şirin öyle gerçekten bir şey Şirinledi. O sadece bir bulut Şirin'e, korkacak bir şey yok. Başım ağrıyor. Bence bir şey gerçekten güçlü Şirinledi. Durumu hiç de Şirin görünmüyor. Bence bunu Şirin babaya söylemeliyiz. Aa! Şirin! söylediğim gibi Şirin Baba şu anda nereden de olursa olsun rahatsız edilemez. Onun durumuyla şahsen ben ilgileniyorum. Ay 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 imdat! İmdat gökyüzü yine şirinliyor imdat! Bu pek de düşündüğüm gibi değil de aslında. Ha, ha, alerji. Alerjime neden olan alerji. Alerji. <laughs> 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 Ay i̇yi. Şirin Baba hiç iyi görünmüyor. O halde gözlüktü, haklıydı değil mi? Hadi gelin, bırakalım da uyusun. Hadi Ayşe. Hadi İmdat! İmdat! i̇mdat! Bu, burada neler şirinliyor acaba? hepsi bu! Korkmanıza gerek yok! Gök gürültüsünü duyar, duymaz tanırım! Korkacak bir şey yok! Şirin Baba'nın her zaman dediği gibi... Gök gürültüsü... Ay bu da ne? Oğlu Şirin! Buldum! Bu neziği en son... 300 yıl önce... <laughs> Şirinlemiştim. İşte o zaman... Aziz Şirin daha şirinlemişti. <laughs> i̇şte yine şirinleyecek. Küçük Şirin'le köyünü uyarmalıyım. Ay! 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 Ay Şirin aşkına! Gök gürültüsü daha da çok eee, Küçük bir gök gürültüsü kimseyi şirinleyemez mi? Şirinler! Durum hiç de şirin değil. Hemen... Hemen köyümüzü boşaltmalıyız. İmdat! İmdat! İmdat, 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 İmdat. Sarsıntıdan nefret ediyorum. Hiçbir şey yok. Çünkü Şirin Baba dedi ki bu Şirin sarsıntısı değilmiş. Sadece Aziz Şirin dağıymış. Da Aziz Şirin dağı mı? şirinleyelim hemen açın! Ay başım ağrıyor! İmdat! İmdat! Gökyüzü şirinliyor, gökyüzü şirinliyor, gök... şirinler aşkına! Hmm, haklısın gökyüzü şirinliyor, yalan söylemiyor musun? Gel çabuk saklanalım, bu bizim tek şansımız! Alın şirinde Şimdiye kadar şirinlediğim en korkunç... Açın! Sanırım sabah hepsi geçer küçük şirinlerim. Aaa! Ne korkunç bir manzara! Korkunç manzaralardan nefret ederim. Şirin baba evin şirinle biri olmuş. Açın! Açın! Aç! Aç! şirin baba. Şu günleri şirinledik mi? Kendini çok daha şirin hissedeceksin. Günlerden nefret ederim. Yine de çok şanslıydık şirinlerim. <laughs> Köyümüzde hiçbir şey olmadı. Aklıma gelmişken. <gülüyor> <gülüyor> Bütün şirinler burada mı acaba? Ha, şimdi şirinledim de korkak şirini görmedim. Onu ben de görmedim. Nerede acaba? Ben güçlüyü de şirinlemedim. Umarım yanardağ onları şirinlememiştir. Acaba neredeler? nerede neredeyim abi? Ben <laughs> şirin ortaya çıkmalar için her şeyi verirdim. Ya sen? Gözlük evet, Şirinlikle her zaman dediğim gibi... ...başı dertte olan bir şirin en iyisini hak eder. Doğrusu güçlüyle Korkak kendilerini şirin hissedene kadar... ...onların bütün işlerini seve seve yapardım. Korkak şirinin bütün arzularını yerine getirirdim. Güçlü ne isterdi yapardım. Çünkü bir şirinin başka bir şirin için yapabileceği şey yoktur. Ha? Size gökyüzünü şirinlediğini söylemiştim değil mi? Belki bir daha sefer beni dinlersiniz. Ha? Hmm, bu şirincik pastası gerçekten çok lezzetli. Oh. Haklısın güçlü. Ve ben biraz limonatayı istiyorum. Hey gözlüklü, ikimiz de limonata istiyoruz. Biraz da şirincik pastası, bütün şirinlerden biraz daha ver ve yemeği şirinlemen bitince bahçeyi şirinle. Oh!